Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalım beşte beşe hepiniz hoş geldiniz. Yine söylediğim gibi bu kanaldan çekilişe devam ediyoruz. Herkes şu anki videonun altına katıldım yazacak. Her hesabın bir katılım hakkı var. Tekrar uyarıyorum. Haftaya pazar günü de çekiliş sonucu açıklanacak. Bir kişi defalarca katıldım yazmasın. Yeni yeni hesaplar açarak katılım yapabilirler. Sadece katılım yapmakla bitmiyor arkadaşlar. Katılım sayısıyla bu kanala abone olan kişi sayısını karşılaştıracağım, bilginiz olsun. Birbirinden güzel süs hayvanlarını kaçırmak istemeyenler eminim ki bu katılımı gerçekleştirecekler. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, isteyen herkes yeni hesaplar açarak bir değil on yirmi adet çekiliş hakkına da sahip olabilirler. Tek yapmanız gereken açmış olduğunuz yeni hesaplar ya da kuzeniniz, ailenizin hesaplarından bu kanala abone olmak. Bu kanalda biliyorsunuz tavuklar asla olmayacak. Sadece çekiliş için bu videoyu çekiyorum. Bu kanal eğlence kanalı olacak, merak kanalı olacak. O yüzden e, elimden geleni de yapacağım. bin aboneyi geçtikten sonra video atmaya başlayacağım dostlarım. Bu yüzden sizlerin desteklerinize ihtiyacım var. Sizin o güzel desteklerinizi boşa çıkarmamak için de birbirinden güzel hediyeleri sizlerle paylaşıyorum. Katılan bütün arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Bir başka güzel videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.